Dost dost diye nice nicesine sarıldım.
Şu anda Ali İsmail'e desek ki bak o sokağa girme, eminim şunu derdi. Ben ömrüm boyunca daha iyi bir dünya için çabaladım. Yüz yıl daha yaşasam bu dayanışmayı sağlayamam, bu bilinci sağlayamam. Ben ölümümle bile bu dayanışmayı sağladıysam varsın ölüyüm, yeter ki bu dayanışma olsun derdi.
Direniş şehidi Ali İsmail Korkmaz Eskişehir'de ölümsüzleşti. Hacettepe Üniversitesi Heykel Bölümü öğrencisi Murat Yeşilgöz'de heykeltıraş Metin Kılıç'ın Ali İsmail için tasarladığı heykel Eskişehir sokaklarındaki yerini aldı. Ali İsmail'i birebir yansıtan heykel yoğun bir katılımla bugün açıldı. Heykelin açılışı için yüzlerce yurttaş bir araya geldi.
Dost senin derdinden.
Anadolu Üniversitesi önünden heykelin bulunduğu yere doğru yürüyüş yapıldı. Kortejin en önünde Ali İsmail'in annesi Emel Korkmaz ve bir başka direniş şehidi annesi Fatma Ayvalıtaş kol kola ilerledi. Ali İsmail bronz heykelinde avuçları açık bir şekilde duruyor. Ellerinin açık olmasının nedeni ise kuşların su içebilmesini sağlamak. Ali İsmail'in eline ilk suyuysa annesi gözyaşları arasında döktü.
Ama çok teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık, fikrinize sağlık. Herkese teşekkür ederim.
Emeği geçen herkese teşekkür ederim. Acaba, acaba.